Efendim, Karalama Defteri'nin bugün konuğu Mehmet Samsakçı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Akademisyen olarak evvela söze başlayalım.
Sağ olun.
Efendim şimdi ilk sorumuz tabii ki bu önemli siyaset ve roman kitabınızdan. Çok Partili Türkiye ve Türk Romanı.
Evet.
Yazarların teşhis ve tespitleri var burada. Tabii edebiyat katında. Teşhis ve tespitte en isabetli bir roman kahramanı vardır diyebilir misiniz?
Tarık Buğra'nın Yağmur Beklerken isimli romanının Rahmi'sini ve Fakir e, Dönemeçte romanının da Fakir Halid'ini çok beğenirim. Ama Kemal Tahir'in de çok e, önemli bir politik roman yazarı olduğunu ve onun karakterlerinin söylediklerinin de daima çok dikkate değer, yani Türkiye adına çok dikkate değer olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki şey var, Kemal Tahir'in hep tarihle ilgili roman olduğu için çok sorular yöneltiliyordu.
Doğru.
Gerçek mi, gerçek mi diye.
Evet.
Ee, Yeni Edebiyat Dergisi'nde bir yazı yazmıştı. Evet gerçek ama roman gerçeği diye.
Evet.
Yani o şeyleri vardı. Aslında e, Kutsal Barış, Kurt Kanunu ilgili bölümleri okudum kitabınızda.
Evet.
O kahramanların bugün algılanması nasıl sizce?
Türkiye'de e, okurların seviyesi, yani kitaptan uzaklaşıyor gibi görünsek de, e, yani bu dijital çağda söze verilen kıymet azalsa da çok kaliteli okurların olduğunu ve e, edebiyat dışı alanlarda da, disiplinlerde de e, çok yeni bilgilerin, çok yeni belgelerin yayınlanmış olması sanırım edebiyat metinlerine bakışımızı da zenginleştiriyor. Artık artık bu metinleri daha daha geniş ufuklarla ve vizyonlarla okuyoruz ve bugünün okuru o bahsettiğiniz romanların kahramanlarına veya bahsetmediklerimize çok güzel sorular sorup onları çok daha iyi konuşturma kabiliyetine sahip.
Şüphesiz. Yani meraklısı gerçekten daha derinlemesine okuyor ve e, bütüncül bir anlayış içinde şey yapıyor.
Evet. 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 Yani şöyle, yayınlandığı dönemde şok etkisi yaratmış, yayan, yayınlandığı dönemde hemen kabul görememiş, hazmedilememiş, anlaşılamamış metinleri biz bugün daha oturmuş düşüncelerimizle, daha kendinden emin duruşumuzla, daha kompleksiz şekilde okuyup yorumlayabiliyoruz.
Evet. Bu ama edebiyat tarihinin belki de bir durumu, kuralı.
Şüphesiz.
kırkta çıkıyor da Stendhal ne diyor? seksende bu romanı çok beğenecekler diyor.
Evet, evet, evet.
Sonradan anlaşılıyor tabii. E Kemal Tahir ilk önce öykülerle sonradan şey yapıyor tabii. Şimdi Kemal Tahir dediniz de Yorgun Savaşçı
Evet.
ne diyorsunuz?
Yorgun Savaşçı, işte bu az evvel söylediğimiz Türkiye'de hemen kabul, gerçi ödül aldı değil mi? Yani çok ses getirdi.
Ben Kemal Tahir'le öyle tanıştım. Dedi orada, orada evet onu şey dedim.
Yorgun Savaşçı dolayısıyla.
E, siyasete karışan askerlerin zararıyla siyaset dışındakilerin kurtardığı bir romandır dedim.
Evet.
Beni aradı, görüşelim dedi.
Yazdığınız yazı üzerine sizi aradı.
Evet.
Evet.
Sonra bir dostluk oldu aramızda.
Ne güzel, ne mutlu size. Yani Yorgun Savaşçı o güne kadar Kemal Tahir'in diliyle ve izahlarıyla söylüyorum, o güne kadar hakkı yenmiş, o güne kadar hizmeti görülmemiş, e, rütbeleri, üniformaları ellerinden alınmış, üstlerinden çekip alınmış İttihatçı subayların dramını ve vatanperver ittihatçıların macerasını anlatıyor.
Evet, evet, çok doğru. Size şimdi akademisyen olarak öğrenciler gelse, bu kitabı okuduktan sonra hangilerini okuyalım, nasıl bir sıralama yapalım dese ne tavsiye edersiniz?
E şöyle, Türkiye'de gerçek manasında siyaset e, bana kalırsa bin dokuz yüz sekizden sonra başlayabildi. Yani ikinci meşrutiyet. Gerçi ikinci meşrutiyeti ilan eden kadroların ne kadar hürriyet getirdikleri çok ayrı bir tartışma konusudur.
Çok.
Bununla beraber düşünün ki bizde fırka kelimesinin siyasi bir anlam kazanabilmesi meşrutiyetten sonra oldu.
Evet, evet.
Yani Şemsettin Sami'nin Kamus-u Türkiye'sine bakarsanız orada fırka kelimesi için e, dini literatürle konuştuğunu, henüz siyasi literatüre girmediğini, giremediğini, çünkü bizde bir siyasi kültürün olmadığını görürüz. Dolayısıyla sanırım Türkiye'nin macerasını, Türkiye'nin e, durumunu anlayabilmek için evvela e, meşrutiyetten cumhuriyete e, kadarki süreçleri anlatan romanları, mesela Yakup Kadri'nin Hüküm Gecesi romanını veya mesela işte Halide Edip'in bazı romanlarını, Yeni Turan gibi veya Refik Halid'in yarı esprili, e, yarı e, e, ironik o güzel kitaplarını, İstanbul'un iç yüzünden bahsediyorum mesela.
Evet.
Bana kalırsa Meşrutiyetten Cumhuriyete kadarki süreçleri ve bu dönemi anlatan romanları ayrı bir listeyle okumak ve ondan sonra e, tek parti dönemini, yani bin dokuz yüz yirmi dört yirmi altı arası Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası meselesiyle ilgili metinleri, ki işte Kutsal İsyan bunlardan bir tanesidir. Kurt Kanunu yine Kemal Tahir'in böyle. Sonra Yağmur Beklerken ve Yol Ayrımı gelir. bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Fırkası hadisesi ve yazarların buna dair dikkatleri. Ondan sonra da Demokrat Parti'yi anlatan romanlar ve ondan sonrası. Yani demek istediğim kronolojik bir okumaya e, gitmek e, sanırım çok daha yararlı olur.
Başkası yararlı olmaz.
Evet, yani kronolojik bir okuma yararlı olacak.
Aslında tabii şu var, Bence e, bir siyasal tarihçi, toplumcu, toplum bilimci mutlaka bu romanları okumalı.
Şüphesiz.
Buradan edinecek o bilgileri.
Evet. Yani tarih, elbette tarihçilerimiz bize çok şeyler söylüyorlar ama e, işte edebiyatın, sanatın e, bir şeyi var, bir büyüsü var. Görmediğini, göremediğini sezinleme, e, yakalama ve çarpıcı şekilde ifade etme kudreti edebiyatın şüphesiz diğer disiplinleri kendisine çekiyor.
İşte o çok çok var. Tabii aslında ikinci yeni içinde kimler var, kimler yok.
İkinci yeniciler ki siz bazılarını tanıdınız, ben biliyorum. Ee, Cemal Süreya, İlhan Berk, değil mi?
Ece Ayhan,
Ece Ayhan, Uç Bey'i, Turgut Uyar ve tabii ki Sezai Bey. Yani çok güçlü ve çok sıra dışı bir kadro. E, hepsi ayrı ayrı dikkate değer. E, ben ama yani Sezai Bey'i ayrı önemsiyorum. Cemal Süreyya'nın o havai üslubunu ayrı önemsiyorum. Ece Ayhan'ın o başı boşuk, başı bozuk üslubu, o kendi tabiriyle yampiri üslubu e, çok gerçekten şey dikkate değer.
Süleyman Nazif'in Namık Kemal'i yayına, siz yayına hazırladınız.
Doğru.
Şiirimize batılılaşma hareketleri, siyasi olaylarda Namık Kemal'in yeri ne sizce?
Şimdi Namık, yani ben şöyle diyorum öğrencilerime, biz yeni Türk Edebiyatı'nı Namık Kemal'den önce ve Namık Kemal'den sonra diye ayırabiliriz.
Evet.
Hatta Türk Edebiyatı için bile bu böyle. Yani ona gelinceye kadar o yazılarını işte bin sekiz yüz altmışların hemen başında yazmaya başladıktan bin sekiz yüz seksen sekizdeki vefatına kadarki kırk dört senelik mesaisi, malum kırk sekiz, özür dilerim, kırk sekiz yaşında vefat etti. Mesaisi bir şeydir. Yani bir gülle gibi edebiyatımızın ortasına düşmüştür. Ve Namık Kemal eğer bir konuda bir şey söylüyorsa, bir mesele hakkında bir yorum yapmışsa veya bir şahıs hakkında bir fikir serdetmişse artık o tartışılmazdı. Döneminde bu kadar etkiliydi. Çok küçük, buyurun.
Şimdi edebiyat tarihi, siyaset tarihi açısından birbirine giriyor.
Da birbirine giriyor burada.
Öyle bak.
Birbirine giriyor. Tabii artık siyasi metinler, siyasi bir mücadele, rüyalar biliyorsunuz Ziya Paşa'nın, Namık Kemal'in. Hoş bir anlamda üstadı olan Şinasi, Namık Kemal'in bu aşırı politik ve e, şey e, nasıl diyelim yüksek voltajlı e, tutumuna e, çok e, hoş bakmazmış. Artık İstanbul'u rüyalarında görürler <laughs> dermiş Paris'ten gelemedikleri için. Ama Namık Kemal ve işte Süleyman Nazif'in Namık Kemal'i, yani İbrahim Alaaddin Gövsa diyor ki Kemal'i Nazif'ten dinlemek kasırgayı Bora'dan anlamak gibidir.
Evet, kitabın başına almışsınız onu.
Evet aldım.
O sözü aldınız.
Kemal'i Nazif'ten dinlemek kasırgayı Bora'dan anlamak gibidir. Çünkü ikisi de çok yüksek voltajlı, ikisi de çok ateşin, ikisi de çok çarpıcı.
Peki bugün yüksek voltajlı yazarlar var mı?
Ee, Namık Kemal'den sonra ben bir Necip, Necip Fazıl'ı buna yakıştırırım. Yani Necip Fazıl'da da çünkü bir asla bir ılıman taraf yok. Asla mutedil bir taraf yok. Öfkesinde de muhabbetinde de müfrittir Necip Fazıl.
Çok. Ben ondan çekim yaptım.
Ee, e, ve sağlıkla bitirebildiniz. <laughs> Öyle mi? <laughs> Zor.
Bitir, evet, bitirebildim.
<laughs> Evet.
Çünkü çok zor fakat gayet de güzel anlaştık.
Çok büyük bir kafa fakat zor. Ne güzel.
Ben de yüksek voltaj yoktur ama yüksek voltajları çok severim.
Evet biliyorum, biliyorum. Hep onlarla ilgili yazdınız.
Onun için, <laughs> evet.
Onlarla ilgili çalıştınız.
Onun için çok yani siyasi açıdan da konuştuk. Edebiyat açısından da konuştuk.
Evet. Yani günümüzden illa bir örnek e, vermek gerekirse ben Küçük İskender'i biraz buna yaklaştırıyorum.
Bir şey
Onda da o şeyi gördüm.
çok doğru, evet.
Yani o, onun üslubunda, onun söylemleri.
Yani ayrıksı, farklı bir tabii.
Evet, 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 evet.
Belki yani Ece Ayhan'dan sonra gelen o bayrağı aldı bence.
Evet. Öyle, pekala öyle denilebilir. Gerçekten Ece Ayhan da öyle. E, ve Küçük İskender'in bazı söylemleri e, şey, e, tavizsiz ve e, acımasız yerine göre.
Şimdi efendim a, tabii bütün bir inceleme Tanpınar'ı benim tanıdığım için aklıma şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar ve Eserlerin Düşünceler kitabınız var.
Evet.
Tanpınar'ı tabii tanımadınız, şey yapmadınız.
Yok tabii tabii tabii. Ancak kitap.
Aslında Tanpınar ve müzik daima benim de ilgilendiğim bir konu. Kendisi de söylüyor değil mi zaten, bir Ankara'da böyle bir şeyi duydum, şey yaptım.
Evet. Evet. Gazi Eğitim Enstitüsü'ndeki e, hocalar ve plaklar çerçevesinde Batı musikisini tanıdı.
Evet. Batı müziği.
Evet. Ee, ben Tanpınar'ı tanımadım elbette. Buna imkan yoktu. Sizin için yani sizi gene tebrik ederim. Çok güzel bir insanı e, tanımışsınız. Ama bir şansım oldu benim. Ee, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde, yani şu an görev yaptığım ve görev yapmaktan onur duyduğum bölümdeki odam Tanpınar'ın odası. <laughs> Evet.
Aa,
Yani senelerce bir ara malum bina yandı, Fındıklı'ya taşınıldı ama geri döndükleri zaman ve Tanpınar'ın yirmi dört Ocak bin dokuz yüz altmış ikideki vefatına kadar kullandığı odada ben çalışıyorum. Dolayısıyla bu bana bir motivasyon ve bir heyecan veriyor.
aslında Tanpınar da tabii e, Türkoloji içinde bir başka farklı
Evet, sanatkar tabii.
tabii.
Diğerleri gibi, diğer hocalar da tabii, hocalarımızın hocaları, hepsi ayrı ayrı büyük yıldızlar, büyük alimler ama Tanpınar'ın durumu ve dolayısıyla tutumu başka. Yani Kaplan Bey ile Tanpınar, ki siz Kaplan Bey'i de tanıdınız. Rahmetli Kaplan Hoca ile Tanpınar bir gün e, fakülteden çıkmışlar. Karşı apartmanların balkonunda köşe, köşede küçücük bir yerde küçücük bir at maketi varmış. Küçücük bir şey.
Tanpınar demiş ki, Kaplan görüyor musun küçücük varlığıyla koca balkonu nasıl dolduruyor? Onu göremezsiniz diyor. Yani normal şartlarda kimsenin dikkatini çekmez o. Tanpınar'da şüphesiz bir sanatkar sezişi, bakışı ve yorumu ve üslubu var.
Tabii müzikle ilgili kısmını ben de ilgileniyorum.
Evet.
Aslında tabii Tanpınar'da, tabii Yahya Kemal'de yani müzik onlar için bir motif aslında.
Evet.
Seviyorlar ama ikisinin de derinlemesine müziği yok gibi geliyor bana.
İyi dinleyiciler e, müziği anlamış vaziyetteler. Hem de müzikten anlamayanı bizden anlamayan olarak görecek kadar musikiyi.
Evet. Orada çağırıyor ya, yeni bir Debussy aldım.
Evet, yeni Debussy'ler aldım, behemehal geliniz.
Evet.
Tabii. Ve arkasından hemen şu gelir. Huzur romanından bir alıntı yaptınız. Arkasından hemen şu gelir. Debussy'yi, Wagner'i sevmek ama mahur besteyi yaşamak. Bu bizim talihimizdi. Yani sevdiklerimiz başka ama yaşadıklarımız başka. Sevdiklerimizi yaşamıyoruz, yaşadığımızı sevmiyoruz ve bu bir kader haline geldi.
Hep öyle ama Cumhuriyet'te bile Türk beşleriyle başlayan çok sesli hareket e, ne kadar yani şimdi yavaş yavaş gelişti ama gelişti tabii şimdi açık havada şeyler yapılıyor, konserler veriliyor, orkestralar çalıyor, başka bir şey.
Evet. Tabii.
Ama dedi, dediğim gibi hakikaten mahur bestede kalıyoruz.
Evet.
Bir de toplar öğrencileri götürür ya Tanpınar.
Tanpınar. Tabii. Dersi kesermiş. Hadi bakalım gidiyoruz deyip radyoya veya artık kime gideceklerse.
Halil Dikmen'e götürmüş hepsini.
Halil Dikmen, evet değil mi? Evet.
Götürmüş.
Ee, Yahya Kemal de sohbet arasında kalkıp şey yaparmış. O da kaldırır götürmüş. O da Tanpınar ve arkadaşlarını kaldırır götürürmüş. Nevakarı diyor, şöyle eğilir, iki defa dinletti diyor. İki defa dinledi Nevakarı. Öyleler yani, evet. Musiki onlar için bir hem bir şahsi e, hani güzellik ihtiyacını karşıladıkları alanlardan birisi. Resim gibi, şiir gibi. Musiki öyle, bir taraftan da bir kültür meselesi bizim için musiki.
Şüphesiz. Yani hepsini aslında otur yerli yerine oturtacak bir musik, musikisi olmaz.
Evet, evet, evet.
Gerçekten de mahur beste öyle. Diğer besteler de öyle aslında. Tabii ki Türk musikisini de e, kültürümüz içinde tutmak gerekiyor. Çünkü yaşadığımız aslında o.
Evet.
Dinlediğimiz var, yaşadığımız var.
Evet. Evet, evet, evet.
Batı müziğinde bu şekilde. Peki başka bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi bu Tanpınar şeylerinde Yahya Kemal'le olan ilişkileri de enteresan.
Çok önemli. Çok. Yani Tanpınar diyor ki ben Yahya Kemal'i tanıdığım tanıdığım zaman, tanıdığımda e, kendi dünyasını başkalarında arayan, kudretleriyle ihtirasları arasındaki nispet farkını ölçme fırsatı bulamamış. Büyük ihtiraslarım var ama kabiliyetlerim ne kadar? Bulamamış. Kendisine ciddi bir mesele olarak şiiri seçmiş genç bir üniversite talebesiydi. Ee, gerçekten Tanpınar pek çok yerler dolaştı. Sinop, Antalya, Kerkük, Sinop, Antalya, Ergani, en son İstanbul'a geldi. İstanbul'a geldiğinde on sekiz yaşında bir delikanlı idi. Ama unutmayalım ki onlar mütareke gençleri, ufukları kapalı, ne olacağı belli değil. Üniversite içerisinde çok ciddi şeyler var, savruluşlar var. Yani milli mücadeleye inanmayan hocalar var.
Üniversite reformu var.
Evet. E, o tabii reform daha sonra geldi ama esas mütareke yıllarında yani işte Cenap Şahabettin gibi, Ali Kemal gibi, Hüseyin Daniş gibi, Rıza Tevfik gibi bazı hocalar biliyorsunuz Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal'e ve milli mücadeleye inanmadılar.
Evet. Tabii.
Ve büyük öğrenci olayları oldu.
Evet.
Ve Yahya Kemal onların dersine gelip de Alfred de Vigny'nin Kurdun Ölümü manzumesini okuyup bunu Anadolu'daki mücadeleyle beraber anlattığında Tanpınar'ın ve arkadaşlarının gözlerinin önünden perdeler çekilmiş. Ve Tanpınar diyor ki, Yahya Kemal şöyle diyor, biz sanki o derslere çırılçıplak geliyorduk, Yahya Kemal konuştukça giyiniyorduk. Dolayısıyla Tanpınar'ın ruhunu mayalayanlardan bir tanesi Yahya Kemal'dir. Belki de en önemlisi Paul Valéry ve Yahya Kemal.
Beraber beraber gezdiklerini de anlatır tabii.
Tabii. Özellikle yirmi dokuz Mayıs'larda Sur içi gezileri, Sur gezileri, fetih gezileri.
Evet, evet, evet. Yemekleri de var tabii, özel şey yaptıkları da ses.
Tabii, tabii, tabii.
Aslında tabii e, bu siyaset ve romanda panorama var. Oraya döndüm.
Evet, evet, evet.
Ankara var. Bir de Ankara bir eleştiri kitabı mıdır aslında biraz?
Ee, öyle okunabilir. Yani Yakup Kadri ve arkadaşları Kadro dergisini neden çıkardılarsa, Türk İnkılabı'nın nasıl e, halk tabanına mutlaka yayılması gerektiğini ve yüzeyde değil temelde bulunması gerektiğini ispat için kadroyu çıkardılarsa, Yahya Kemal e, yani henüz asfaltı olmayan, henüz güzel yolları olmayan, af buyurun büyükbaş hayvanların geçip pisledikleri yollardan e, narin babetleriyle balolara giden kızları bunun için eleştirdi.
Evet.
Henüz bazı şeylere hazır olmadığımızı, öncelikler konusundaki bazı meseleleri halledemediğimizi düşündü.
Ve Cumhuriyet'in yerleşmemiş yanını da anlatır ya Kadri bence Ankara'da.
Tabii, tabii.
Sevdiğin romandır.
Panoramada da yıllar sonra şöyle bir panoramik bakış yapar.
Evet.
Orada da o romanın temelinde de Atatürk devri ve Atatürk devri sonrası mukayese edilir.
Ya
Senden artık arta kalmak ne kadar büyük bir bedbahtlıkmış diyerek Mustafa Kemal sonrası.
çok evet. Onu da kitabınızda almışsınız.
Evet, evet.
Başka bir şey de var tabii. Belli bir e, durumdan sonra Ankara'ya gitmiştim ben Yakup Kadri ile görüşmek için.
Evet.
Bizim çıkardığımız Gösteri dergisine röportaj yaptım.
Evet, evet, evet.
E, artık yazmak istemiyorum dedi.
Hı.
Ve yazmadı ondan sonra. Demek ki insanın bir işinden yazma gibi tutkunun bıkkınlığı da var.
Olabilir. Yani ömrü boyunca yazdı tabii. Ee, ama bir yerden sonra işte hatıralarını biliyorsunuz kaleme aldı. Gençlik ve Edebiyat hatıralarını. Olabilir. Bir yerden sonra bir yorgunluk, yıpranmışlık ve e, yazdıklarının okur tabanında akis bulmadığını, bulamadığını görmek de sanırım bir yazarı küstürüyor ve demoralize ediyor.
Çok. Tabii çok çok. Esat Mahmut Karakurt da yazıp yazıp bir son röportajında yazmaktan artık nefret ediyorum derdi.
Ya evet, evet, evet.
Şimdi bizim program öncesi çalışmaları, araştırmaları, interneti tarayan Murat Yeşilyurt var. Benim bu konuda kitap dışındaki araştırmaları yapan, taramaları yapan. Orada bir Yunus Emre Enstitüsü müdürlüğünüz var.
Doğru.
Yunus Emre Enstitüsü'nün ben de sağ olsunlar, var olsunlar, bana da onur ödülü verdiler.
Ne güzel.
Onun dışında yani Yunus Emre Enstitüsü'nün Türk Edebiyatı'nın, Türk kültürünü yaymakta ne oranda yararı var?
Çok büyük bir hizmeti olduğunu düşünüyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin büyük bir kültür iddiasıdır. Yunus Emre Enstitüsü ve ona bağlı Türk kültür merkezlerimiz ki şu an sanırım dünyanın elli noktasında her kıtada varlar.
Evet. Evet.
Ee, Türkçenin, evet, Türk dilinin, Türk edebiyatının, Türk sanatının, biliminin, kültürünün tanıtıldığı, Türkiye'nin e, e, kültürel diplomasisinin yapıldığı e, çok önemli bir kurum olduğunu düşünüyorum ve e, takip ediyorum.
Londra'dakini gördüm ben.
Bir sene Üsküp'te ben Makedonya'da e, kültür merkezinde müdürdüm. E, yani düşünün ki e, Üsküp Yunus Emre Enstitüsü'nde beş yüz kursiyerimiz vardı. Yani Türkçe öğrenmeye gelen beş yüz kişi vardı. Bunların büyük çoğunluğu Makedondu, bir kısmı Arnavuttu. Başka etnik unsurlara e, ait insanlar da geliyordu. Biz e, askerlere, yani Makedon ordusuna, diplomatlara, e, polislere e, Türkçe dersleri veriyorduk. Ve Yunus Emre Üsküp'teki kursiyerimiz, yani Makedonya hariciyesinden kursiyerimiz daha sonra Makedonya'nın Ankara Büyükelçisi oldu.
O çok enteresan.
Zvonko Mutsunski. Evet, dolayısıyla e, büyük bir hizmet ve büyük bir iddia olduğunu düşünüyorum. Umarım e, çok daha güzel işler yapacaklardır.
Aslında her kitabın bir kaderi var, her kitabında. Aslında sizin En çok soru yöneltilen, soru yöneltmesi bulan kitabınız Ölüme Açılan Kapı, Türk Mezar Taşı Edebiyatı.
Evet. Evet.
O kitabın bir özelliği var. Mezar taşıları estetiğin ürünüdür diyorsunuz.
Evet. Evet.
Günümüzde bu estetik devam ediyor mu?
Ee, devam ettiğini söyleyemeyiz. Çok nadiren karşımıza çıkabilir. Şöyle e, eskilerin yaptığı gibi özenilmiş, yani taşıyla, formuyla, e, yazısıyla, metniyle, e, estetiği ve tevazuuyla, yerine göre ihtişamıyla, yani özenilmiş, üzerinde hassasiyetle düşünülmüş bir kültürün, bir medeniyetin, bir inceliğin ve işçiliğin bulunduğu mezar taşları bulmak çok zordur. Yani asri mezarlık diyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Asri mezarlık dedikleri modern mezarlık.
Modern mezar.
Bizim e, Osmanlı mezarlıkları modern mezarlık mantalitesinin tamamen dışındadır.
Bir de tabii onu da belirtiyorsunuz, şiir yazarlar gayet düşük kalitede.
E, evet, evet, evet. Yani orada büyük, dedim ya, orada büyük bir e, şey var, e, sanat var ve birkaç sanatçının el ele vererek oluşturduğu küçük abidelerdir onlar. Yani orada taş işçiliği var, yani heykeltıraşlık var, hattatlık var, hakkaklık var, şairlik var.
Çalın, çalınır da.
Evet, tabii büyük paralar ediyor. Evet, evet.
Evet, mezar.
Bugün o estetik devam etmiyor ama e, ecdadımız özellikle on sekizinci asır ortalarından yirminci asır başlarına kadar gerçekten çok heyecan verici, bizim kültürümüzün ölüm ve hayat karşısında aldığı tutumu en güzel şekilde aksettiren müthiş mezar taşları yaptılar.
İşte müthiş belgeler. Şimdi efendim Orhan Pamuk'un romanı üzerine bir makaleniz var.
Evet.
Gerçekçiliğin idraki ve üslup sorunları bağlamında Benim Adım Kırmızı.
Benim adım Kırmızı. Evet.
Diğer romanlarıyla bu kitap arasındaki farka değiniyorsunuz. Bunu seçmenizin nedeni de Doğu-Batı kıyaslamaları, batılılaşma problemini yaptığı göndermeler.
Evet. Evet.
Orhan Pamuk'un romanlarından bunu okumuş, değerlendirmiş.
Evet. Evet, evet, evet. Yani Orhan, Türk yazarının vazgeçilmez bir konusudur Doğu Batı sorunu.
Tabii.
Her büyük yazarın bu e, belki Jameson'ın söylediği ulusal alegori, alegori dediği bir şey belki de. Yani bizim gibi ülkelerin aydınlarının bu kimlik ve kişilik sorunlarını düşünmeden, sorunlarını söz konusu edemeden yazamamaları durumu belki, bilemiyorum. Her iyi şairimizin ve romancımızın ve hikayecimizin bir sorunudur, sorunsalıdır. Doğu Batı ve kimlik meselelerimiz.
Müziğin, resmin hepsinin,
Evet, gerçek tiyatronun, sinemanın.
tiyatronun, sinemanın tabii.
Evet. Orhan Pamuk da e, Doğu Batı sorununu çeşitli romanlarında çeşitli şekillerde ele aldı. Yani Kara Kitap'ta, e, efendim e, Yeni Hayat'ta kısmen, e tabii ki Sessiz Ev'de, e tabii ki Cevdet Bey ve Oğulları. Yani ilk romanından sonuncusuna kadar, yani Kırmızı Saçlı Kadın da dahil olmak üzere.
Bu sorunla ve yeni, yeni edebiyatın önemli bir yazarı sayılır.
Şüphesiz, şüphesiz ve şey de yani Benim Adım Kırmızı da, ki kendisinin de en renkli ve en sevdiğim romanımdır dediği Benim Adım Kırmızı da tarihi polisiye bir romandır. Yani birkaç türlü incelenmeye, irdelenmeye müsait bir romandır. Bu romanın beni en çok cezbeden tarafı e, zihniyet ve Müslüman sanatkarın kainat talakkisi ve onu eserine yansıt, yansıtış biçimiyle Avrupalı bir sanatkarın yansıtış biçimlerinin tamamen farklı oluşuydu.
Evet. Efendim vaktimiz bitti. Sorular bitmedi tabii, artık başka bir zamanda.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben ben teşekkür ederim davetiniz için.
Efendim bir daha yeni kitaplarda yeni buluşmalar dileyim.
İnşallah. İnşallah.
Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Efendim bugün konuğum Mehmet Samsakçı'ydı. Akademisyen. Önemli kitapları üzerine sorular yönelttim. O da aydınlatıcı cevaplar verdi. Gelecek hafta bir başka konukla yine karşınızda olmayı diliyorum efendim.